Danla Bilic özentisi yazacak. Merhaba arkadaşlar.
Ya
O ya.
Tamam.
yürü git be.
Saçmalama. Başla bak. <laughs>
İyiyim. Enerjik misin?
Çok.
Bayağı enerjiksin gerçekten.
Bayağı. <laughs> İçim dışıma çıktı. O derece.
Şu an popülaritesi artan Gülben ve zil çalar arkadaşlar.
Hay <laughs>
Bugün çok enerjiyiz.
Aynen. Bugün kırmızı apartmanlar bağlantılı maruz.
Uzatma mal.
Gökçe.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, bomba gibiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün Kırmızı Oda'dan bahsedeceğiz.
Evet.
Ama direkt okları sana yönlendiriyorum. Bu dizinin favori takipçisi <laughs> olarak senin konuşmanı istiyorum aslında birazcık.
Evet. Bugün Kırmızı Oda'ya Gülben'in gelişini konuşacağız aslında.
Bölümde geldi ama böyle çok beklentilerin altında kaldı yani. Geldi, gösterdi, hop gitti gibi bir şey oldu.
Evet. Yine vurkaç gibi bir şey oldu.
Evet.
Yine merak uyandırmak için de aslında bu biraz izleyenlere. Kitaptakiyle yine paralel mi gidiyor? Hayır. Çünkü Kırmızı Oda'ya Gülben geliyor Gülseren Hanım'a. Ama Neriman aracılığıyla geliyor. Yani Neriman Gülben'i getiriyor aslında psikiyatriye.
Hı hı.
Ve ilk Neriman giriyor Gülseren Hanım'ın odasına. Ve Gülseren Hanım'a bir mektup veriyor.
Hı.
Bu mektup da Gülseren Hanım'a farklı bir doktordan yazılmış. Yani
Nasıl yani? Daha önce farklı doktora mı gidilmiş?
evet, Gülben'in biliyorsunuz ki hastalığı var zaten. Masumlar Apartmanı'nda bunları gördük.
Evet. Hı hı.
Bu hastalığından dolayı Gülben'i doktora götürüyorlar, hastaneye götürüyorlar ve bir sürü doktora götürüyorlar. Bunlardan bir tanesi aslında Gülben'in rahatsızlığının psikiyatrik olduğunu anlıyor ve tanıdığı psikiyatriye, yani Gülseren Hanım'a yönlendiriyor bunu. Gülseren Hanım ilk önce Neriman'la konuşuyor aslında ve daha sonra Gülben'i içeriye alıyor. Gülben'le konuşuyorlar ve Gülben sadece bir kere gidiyor Gülseren Hanım'a. Bir daha gitmiyor.
Hı.
Daha sonra Neriman devam ediyor psikiyatriye gelmeye. Kırmızı Oda'da bunu nasıl gösterirler bilmiyorum.
O zaman sadece yine Doğduğun Ev Kaderindir'deki gibi bir bölüm Zeynep'i aldılar. Yine Gülben'i bir bölüm alıp tekrar...
Bitirebilirler ya da seyircinin durumuna da bağlı. Eğer çok izlenirse, ki bence çok izlenecek, devam ettireceklerini düşünüyorum.
Ben de şey düşünüyorum. Zaten üç kardeş de yani belli obsesif bir bozukluk.
Evet.
Hepsinde sahip yani. Burayı bile görseler fırt diye alıp üfleyip gidecekler yani. Burayı 10 kere çamaşır suyuyla yıkamaya başlayacaklar biliyorsun.
Evet. Buraya zaten girmezler. <laughs>
Aynen öyle zaten. Yazık yani.
Aynen.
<laughs>
Bizi görseler kaçarlar. <laughs>
Aynen öyle. Çitile çitile çitile. Yani obsesifler bir kere iş var. Safiye ile Han gidecek mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Yani Masumlar Apartmanı'na dönecek olursak İnci'nin ölümüyle zaten Han çok derinden sarsılıyor ve akıl hastanesine kaldırılıyor.
Evet. Evet, son bölümde evet bahsedelim bunu, akıl hastanesine kaldırıldığından.
Aynen. Aslında belki de hani kitapta Neriman Gülben'e önce oluyordu. Belki dizide de Gülben Han'a önce olacaktır. Yani ilk Gülben gidip doktora, yani Gülseren Hanım'a, daha sonra Han'ın önünü açacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Bu da olabilir. Zaten bence orada bir küçük ipucu verildi bize yani.
Zaten senaryoda aslında Han'dan bahsediliyor ama kitapta Han karakteri de yok.
Evet, kitapta zaten 7 kız olarak bahsediliyor.
7 kız kardeş.
Evet, 7 kız kardeş ama şöyle 4 tanesi ölüyor, 3 kız kardeş kalıyor. Hatta kitapta annesinin çok erkek çocuk istediğini, eğer bir erkek çocuk doğurabilirse babasıyla arasının düzelebileceğini düşünüyordu. Ama işte dizide yine bunun tam tersi gösteriliyor. Zaten Han'ı da sevmiyor annesi dizide gördüğümüz kadarıyla.
Kadın zaten kimseyi sevmiyor yani.
Sevmiyor.
Sırf Han bazlı değil yani.
Evet, kendisini de sevmiyor. Aynen öyle.
Ama aslında onu da konuşacak olursak çok mutsuz bir evlilik yaşıyor yani. Şu an baba figürü iyi, hoş, güzel ama çok mutsuz bir evlilik var arkasında.
Ya
Sevilmemiş yani aslında bütün sevilmemişliği, tüm sevgisizliği çocuklarına, herkese yansımış ve çocukları da şu an sevgisiz. Sevgiye ihtiyaçları var aslında.
yani bu sevgisizliğini sadece evliliğiyle şey yapamayız. Çocukluğunda da var. Çünkü annesi de sevmiyor hani kendisini.
Evet.
O yüzden o da öyle büyüdüğü için kimseyi sevmiyor. Kendisi de dahil
Sevgisizlik genetiktir diyebilir miyiz o zaman?
diyebiliriz.
Konuş abla.
<laughs>
Sevgisizlik genetikliktir diyelim yani.
Safiye'ye dönecek olursak buradan. Safiye gitmiyor kitapta Gülseren Hanım'a. Gülseren Hanım ona geliyor. Gülseren Hanım eve geliyor ve evde tedavisine başlıyor. Kitapta Gülben hariç herkes iyileşiyor. Tam anlamıyla mı iyileşiyor onu bilemem.
Zavallı Gülben.
<laughs> Ama Gülben hariç herkesi iyileştiriyor doktora.
Yani. Peki şimdi Han'a tekrar geri dönmek istiyorum. İnci karakteri öldü.
Hı hı.
Farah Zeynep'le yollarını ayırdılar.
Evet.
Sence yeni bir karakter gelir mi? Yani Ceylan karakterinden bahsediliyordu. Eski nişanlısı, sözlenmiş vesaire bu tarz şeyler olmuş. Hatta bununla ilgili birçok isim anıldı. Farah Zeynep, Abdullah daha önce gelmeden önce işte Burak Özçivit'in eşi, kadın adını unuttum. <laughs> Şimdi İnci karakteri öldü.
Evet.
Han boşta kaldı.
Evet.
Sence biri gelecek mi? Yani çünkü Han belli hani Eşsiz duramayacak. Zaten Türk senaristlerin olayı da belli.
Aynen.
İlla bir aşk bitti, yeni bir aşk başlayalım diyecekler.
Aşk.
Sence kim gelebilir, kim olabilir?
Yani bence gelecek. Çünkü İnci öldükten sonra Han tek kalıyor. Bu da Türk dizilerinde sevilmeyen bir şey. Muhakkak bir aşk, entrika sokacaklardır araya. Zaten Han'ın eski nişanlısının geleceği söylenmişti, Ceylan karakteri. Bunun için birkaç isim de söylenmişti. Biran Damla Yılmaz, Gizem Karaca, Fahriye Evcen. Ki Fahriye Evcen kesin dille reddetti. Hani o yok böyle bir şey dedi. Yani bunlar arasında bakacak olursak bence Gizem Karaca biraz daha uygun geliyor.
Hı hı.
Hem güzel bir karakter hem de hırçın bir karakter. Hani böyle hepsini çekip çevirebilecek bir karakter. Ben Gizem Karaca'nın yani ya da Ceylan karakterinin geleceğini düşünüyorum Masumlar Apartmanı'na.
Peki, bugünlük böyle bitirelim o zaman.
Evet.
Teşekkür ederim bilgilerin için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bugünlük sonlandırıyoruz. Her şey için teşekkür ederim sana tekrardan bilgilerin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
3, 2, 1, K.
2, 1.
Sen yapıyorsun ya, ben de mi yapayım onu bilemedim.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün neden bahsedeceğiz Gökçe?
Kırmızı Oda bağlantılı Masumlar Apartmanı.
İddialısın bugün. Çok iddialı.
Her zaman gibi.
Buyur yönetmenim. Şimdi <laughs> Kocaeli yapıp çeker miyim?
Öyle mi?
Bomba gibiyim. Bugün çok enerjiyiz.
Aynen öyle.
Enerjimiz geçmiştir umarım.
Şurası.
<laughs> Kırmızı apartmanlar bağlantılı camdaki oda. <laughs>
3.
Dur ya, dur ne üç. <laughs>
Tamam, kırmızı tamam.
Deme oğlum ya.
Sen onu dedin ya.
Sizi hiç ilgilendirmez.
Dedin.
Merhabalar.
<laughs>
Yine sizlerin karşısındayız.
Bir sürpriz sonlu yapmayı seviyorlar.
Evet.
O yüzden bizimle gelecekler.